Bu videoda psikoloji dünyasında büyük ses getiren ve köklü değişimlere sebep olan Rosenhan deneyinden bahsedeceğiz. Bu masanın başındaki kişi olan David Rosenhan ile birlikte diğer yedi kişi psikolojik açıdan sağlıklı bireyler olarak gerçekte yaşamadıkları sahte psikolojik problemlerle farklı kliniklere başvuruyorlar. Böylece deneyin asıl amacı bir bireyin akıl sağlığının derecesini gerçekten doğru tespit etmek mümkün müdür sorusunun büyük ses getirecek yanıtlarıyla karşılaşmamızı sağlayacak. Öncelikle masadaki üç psikolog, bir psikiyatr ve farklı mesleklere sahip dört ayrı kişiyle birlikte Rosenhan da bizzat bir kliniğe sahte hasta olarak başvurarak ilginç bir biçimde o da kendisine kolayca bir tanı konmasına şahit olmuştu. Masadaki bu sekiz kişi sekiz ayrı bölgede bulunan kliniklere başvurularının sonucunda gruptan yedi kişiye şizofreni, bir kişiye ise manik depresif psikoz tanısı konmuştu. Bu kişilerden hiçbiri bu psikolojik hastalıkları gerçekte taşıyan bireyler değiller. Fakat her birey deneyin gerekli bir aşaması olarak boş, boşluk gibi kelimeleri duyduklarını ve bu sesleri durduramadıklarını bizzat başvurdukları kliniklerde yaşadıkları bir durum olarak yansıtıyorlar. Hastalıklarının sözde tanıları hızla konulduktan sonra sekiz kişinin tamamı istisnasız bir biçimde hastaneye yatıyor. Bu aşamadan sonra sekiz kişinin tamamen normal bir davranış biçimine geçmesiyle kliniklere başvurdukları rolleri tamamen bir köşeye bırakıyorlar. Böylece gerçekten birilerinin iyileşme gösterdiğinde çevresindeki doktorların bunu fark edip etmeyeceği de deneyin aydınlatma ihtimalinin bulunduğu bir başka önemli konu olarak ön plana çıkıyor. İyileştiklerinden, artık hiçbir ses duymadıklarından bahsediyorlar. Fakat hekimleri ikna edemiyor olmaları gerçeğiyle karşı karşıya kalıyorlar. İlginç bir biçimde yattıkları hastanelerdeki diğer hastalar onların gerçekten hasta olmadığını, gazeteci veya benzeri bir mesleğe sahip olarak orada bulunduklarından bahsediyorlar. Yani doktorların bu sekiz kişide göremediği ve inanmadığı iyileşmeyi veya normalliği onlarda görenler kapatıldıkları bölgelerdeki diğer hastalar oluyor. Bu sekiz kişiden biri tam olarak normal davranmasına karşılık yine de elli iki gün boyunca hastanede tutuluyor. Hekimler geriye kalan yedi kişinin normal davranışlar göstermiş olmalarına rağmen ortalamada on dokuz gün boyunca hastanelerde tutulmasına sebep olmuşlar. Bu da yetmezmiş gibi trajedik bir biçimde taburcu edilen hastaların da taburcu olurken hastalıklarında gerileme olduğuna dair düşüncelerle bu karara varıyorlar. Yani hekimler aslında taburcu etmiş olsalar bile bu kişilerin tamamen iyileştiğine ilginç bir şekilde inanmıyorlar. Deney burada da bitmiyor ve bir klinik Rosenhan'dan kendilerine sahte hastalar göndermesini ve bu hastaları kesinlikle gerçek psikolojik problemler yaşayan kişilerden kolayca ayırabileceklerinden de bahsederek bir teklifte bulunuyorlar.
Rosenhan teklifi kabul ederek o kliniğe sahte hastalar göndereceğini söylüyor. Klinik çalışanları o hafta içinde gelen hastaların yüz doksan üçünden kırk birine sahte hasta olabilir teşhisi koyuyorlar ve bu kırk bir kişinin yalnızca on dokuzu kliniğe kabul edilmişler. Fakat Rosenhan kliniğe hiçbir şekilde sahte hasta göndermemiştir. Deneyin sonuçlarının gösterdiği gibi kliniklerin hasta bir insan ile hasta olmayanı birbirinden ayıramadıkları ortaya çıkıyor. Böylece psikiyatrik ölçeklere olan güvensizliğe sebebiyet veren kuvvetli sonuçlar gözler önüne serilmiş oluyor. Fiziksel bir hastalığınızdan dolayı hastanede yatıyorsunuz. Birkaç hafta sonra tamamen iyileştiğinizi gören doktorlar artık hastanede kalmanızın gerekli olmadığını söylüyorlar. Buraya kadar her şey normal. Fakat tam da bu noktada psikolojik hastalıklara baktığımızda hastalığın tanısını koyan bir kesim tarafından iyileştiğinize hiçbir zaman inanılmadığını görürseniz sizin iyileşeceğinize olan inancınızı yok etmezler mi? Veya artık hasta olmamanıza rağmen siz ve çevreniz aslında iyileştiğinizden emin olmak için doktorlardan iyi bir sonuç beklerken yalnızca hastalığında gerileme teşhisiyle sizi taburcu ettiklerini düşünsenize. Ayrıca ekleyelim, bu deney Amerikan Psikiyatri Birliği'nin el kitabının yenilenmesine bile sebep olmuş.
Galaktik Notlara abone olup farklı gezegen seyahatlerimizde bize eşlik edebilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere dünyalılar. İyilik yapmayı unutmayın.